Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arena basketbol oynuyoruz. Yanımda kardeşim Asaf var. Evet. Bu oyunu bilmediğinizden eminim. İlginç bir oyun olsun diye oynayacağız. Umarım beğenirsiniz ve abone olursunuz. Hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen kardeşime buradan istek gönderiyorum. Meydan oku diyorum. Kardeşime bu sefer karşı olacağım. Takım olmayacağız. Evet. Şimdi kabul etti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kardeşimle takımız.
Evet.
Yani takım demeyelim de. Evet arkadaşlar, süper gücümü kullandım.
Benim de yukarıda varmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir baskette kardeşimden geldi.
Ya.
Hayır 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 hayır. Geri geri. Arkadaşlar.
Ya bu girmez ya. Ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir üçlük attım.
Ya.
Bir tane daha üçlük geliyor.
Ne? O ne? Bomba patlattı.
Hayır hayır ya arkadaşlar, bombam boşa gitti.
Aa, bomba işte öyle oluyor.
Arkadaşlar ben ondan topu alırken zıpladığım için topu alamıyorum ve aşırı gıcık bir şey. Hayır, üçlük attı ama ben hala 18'im arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar son saniyeler Asaf'tan bir atış ve hayır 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 hayır.
Ya.
Ben kazandım arkadaşlar. İyi oyunda. Evet. Şimdi bir tane daha oyun oynayacağız.
Ne?
Kardeşimle birlikte. Hemen bir tane daha maç yapalım. Bu videoyu birazcık kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü birazcık sıkıcı bir video olacağından eminim. Yani pek değişik oyunlar oynamak istiyorum aslında ama bu tarz oyunları pek sevmiyorum bu yüzden.
Aa bak dur sakın lütfen özel güç olmasın. Ya ama ya.
Gıcık oluyorum işte.
Evet. İlk basketi attım.
Bak abi işte buna gıcık oluyorum.
Çok. Arkadaşlar topu bana kaptırmadı kardeşim.
Yeter.
Hayır.
Yeter. Yeter.
Arkadaşlar gücüm tükeniyordu, gördünüz mü?
Yeter.
Son anda.
O girmez ama. Sayılmaz. Hayır.
Arkadaşlar bu oyunum benim çok iyi ama birazcık böyle karıştırıyorum.
Nasıl? Yeter ya.
Hayır. Hayır ya.
Zaten ama niye hayır diyorsun? Ben o 6'yım, sen 20 40'sın. Resmen. 40'sın.
40 mı? 21 mi Asaf?
Resmen coşuyorsun.
Arkadaşlar bu oyunda rekor kırma da çekelim bir ara. Böyle 40'lara 40 puan falan gitmemiz gerek. 40 puan falan giderim. Ama arkadaşlar 40 puan gitmek yani birazcık zor. Çünkü rakibin hiç basket atamaması gerekiyor. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Eğer bu basketbol arena videosundan daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi tavsiye ederim. Eğer yorumlarda belirtirseniz yorumlarınızı okuyup tekrar basketbol arenası ile ilgili daha uzun videolar çekebilirim. Ve bay bay.